Turistler geliyor, e, misafirlerimiz geliyor. E, lakin e, otellerdeki doluluk oranları şimdi bayram vesilesiyle tabii ki pik yapmış durumda. E, yüzde yüzü bulan otellerimiz var. Ama e, genel olarak piyasadaki bazı otellerimiz hala eski e, doluluk oranlarına ulaşabilmiş durumda değil. Bu gelen turistlerin birçoğu da büyük bir ihtimalle işte bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı ülkemize gelip yerleşik düzeye geçen birçok vatandaşları var. Bunların da tabii ki turist olarak sayılması sebebiyle otellerdeki doluluklarda bir takım sıkıntılar var. Bildiğiniz üzere Rusya'dan beklenendiği, beklen, beklenildiği gibi veya yeteri kadar turist sayısı gelmedi. Bilhassa Kemer bölgesi bunun ne yazık ki e, acısını hissediyor. Ama genel olarak iyi gidiyor. Bu sene bir de ayrıyeten tabii e, depremin, seçimlerin e, ve e, Rusya-Ukrayna savaşının haricinde bir de tabii e, doğa afetler de bizi etkiledi. Artı yağmurlar. Bu sene ben yıllardır Antalya'da yaşıyorum. Bu seneki kadar çok yağmur veya şiddetli yağmurları bu kadar görmemiştik. Bu yağmurlar da tabii bizleri etkiliyor. Hem turistleri etkiliyor, hem açılış yapmak isteyen tatil köyü kıvamında olan otelleri de etkiliyor. Ama umudumuzu yitirmiyoruz. Her zaman için ileriye doğru bakıyoruz, ileri doğru gidiyoruz. Her şeyin daha güzel olacağına inanıyoruz. İnşallah e, bu bayram vesilesiyle, bayramın, bayramın yoğunluğundan dolayı ardından da devam edeceğine inanıyorum. İyi bir sezon geçireceğimize inanıyorum. Herkeste olduğu gibi yani bireysel, münferit halkın da yaşamış olduğu ekonomik sıkıntının aynısını bizler işveren olarak, yatırımcı olarak, otelci olarak bizler de yaşıyoruz. Çünkü bizler de aynı sizin gibi aynı e, tedarikçiden, aynı şirketlerden malzeme alıyoruz ve bizlerin de maliyetleri arttı. Bu maliyetlerden e, yiyecek içeceğin maliyetin haricinde enerji maliyeti, gaz maliyeti, su maliyeti, bilhassa personel maliyeti. Şimdi kısmetse Temmuz ayında tekrar asgari ücrete bir zam gelecek. Bu otomatik olarak bizde çalışan personelde yansıyacak. Yansıdığı gibi bizim maliyetleri de artıracak. Artan maliyetlerle bizim arttırmış olduğumuz fiyat oranına baktığınızda aslında yeteri seviyede değil. Tabii buna e, ek olarak e, yurt dışından e, yapılması planlanan veya düşünülen yatırımların yeteri kadar gelmemiş olması, döviz kurlarının dolar ve euronun da e, normal şartlarda olması gerektiği seviyede olmaması bunların hepsini e, tetikliyor tabii ki. Ters bir bakiye e, söz konusu oluyor ama bunları da inşallah yeni e, yönetimle, yeni e, ekonomik e, hedeflerle aşacağımızı ümit ediyoruz.